Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar çok özel bir şey bug göstereceğim. Elmas kodu göstereceğim. Hadi gelin o zaman başlayalım. İlk önce mesaj yerine gidiyoruz ve böyle zıplamalı gibi bir şey var ya. Ona basıyoruz. En sonunda bir e, elmas kodu olacaktı arkadaşlar. Onu kod gir e, yazacağız şimdi Google'a. Onunla birlikte basacağız. Şimdi tam o kod, kod varken çıkmayı deneyeceğim. Yoksa bakamam. Evet, bekliyorum. Heh, oldu. Şimdi bakın arkadaşlar, Google'a girmemiz lazım. Google, ay YouTube'a giriyordum arkadaşlar. Google'a girelim. Hı. Arkadaşlar şimdi e, Google'a P K X D kod gir yazıyoruz. <clears throat> P K X D kod gir yazalım arkadaşlar, yoksa başka eğer yazarsanız belki çıkmayabilir, emin olamıyorum. Bu yüzden P K X D kod gir yazıyoruz. Sonra arkadaşlar bunu aratıyoruz. Ha, sonra P K X D'nin kendi hesabına giriyoruz arkadaşlar. Sonra yukarı promo kod yazması lazım. Ona basıyoruz. Buraya da kendi Gmail'ime girmem gerekiyor. O yüzden bakmayın. Hı, girdim. Şimdi arkadaşlar buradan da işte promosyon kodunu kullana basıyoruz. Ve burada promosyon kodumuzu giriyoruz. Şimdi önceliğimiz bakıyoruz hemen. otuz, otuz beş I I nerede ya? Büyük I. Sonra sonra tekrar bir beş yapacakmışız. <clears throat> Evet arkadaşlar, ben bunu yazarken siz de kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Ya da istiyorsanız buraları biraz geçebilirsiniz yani. Anlamsız düşünüyorsanız eğer. Arkadaşlar yazıyorum. <laughs> Biraz uzun sürebilir bu arada. Hala bekliyoruz arkadaşlar. Yazamıyorum, yazamıyorum. <laughs> Keşke ezberleyebilsem hemen de. Bir de iki A yazacağız. iki A. Hı. Şimdi promosyon kodunu kullana bastık. Oha arkadaşlar, gerçekten oldu. Ürünler hesabınıza eklendi diyor. Şimdi hemen çıkıp da P K X D'ye girelim hem. En baştan girelim ki kodumuz hemen yüklensin.
Arkadaşlar girelim. Bu arada size de P K X'de az önceki gibi misafir olarak oyunu gibi şeyler çıkıyor mu arkadaşlar? Bana her zaman çıkıyor. Bekliyoruz hala. <laughs> Ya hadi ya, bu da çok hızlı, çok yavaş oluyor gerçekten. Hı. Arkadaşlar satın alma onaylanmış, otuz elmas. Artık arkadaşlar çok şanslı biriyiz. Bayağı bir elmasım var ayrıca artık. Sizi çok çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, like etmeyi, Instagram'ı sakın unutmayın. Bu promosyon kodunu da bence denemelisiniz hemen gitmeden, yoksa admin Nimda, Sky, Glitch, Flicker gibi kişiler bu promosyon kodunu direkt de kapatabilir. Biz bunu yapıyoruz diye. O yüzden ya ezbere yazın ya bir yere not alın ya da hemen bunu yapın. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum. Em, hakim olan YouTube'un hakimine çok selam söylüyorum. Bay bay.